Bir tarikat düşün. Hem keşiş hem savaşçı. Tapınak Şövalyeleri bin yüz on dokuz yılında Kudüs'ü korumak için kuruldu. Amaçları? Hac yolculuğu yapan Hristiyanları korumak. Başlangıçta sadece dokuz kişiydiler. Ama kısa sürede Papa'dan destek aldılar. Resmi bir tarikat oldular. Ve zamanla güçlenmeye başladılar. Sayıları yirmi bine kadar ulaştı ve bu sayı üstünlüğüyle savaş alanında fark yarattılar. Hıttin Savaşı, Askalon kuşatması, üçüncü Haçlı Seferi gibi cephelerde tapınakçılar ön saftaydı. Zırhları ağırdı ama savaş disiplinleri eşsizdi. Kendi emirleri dışında hiçbir komuta uymazlardı. Avrupa'nın dört bir yanında topraklar, kaleler, bağışlar topladılar. Kendilerine ait bankacılık sistemi bile kurdular. O dönemde zenginlerin parasını taşıyan tapınak makbuzları ilk çek sistemi sayılır. Ama bu güç düşman da getirdi. bin üç yüz yedide Fransa Kralı dördüncü Philip onların servetine göz dikti. Şövalyeleri sapkınlık ve ihanetle suçladı. Yüzlercesi işkenceyle sorgulandı ve büyük usta Jacques de Molay Paris'te kazığa bağlanıp yakıldı. Son sözünde lanet okudu. Beni öldürenler Tanrı'nın adaletinden kaçamayacak. Tapınakçılar dağıldı. Ama sırları, güçleri ve hazineleri hala tartışılıyor. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutma.